Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velev rahimnahum. Eğer biz o zulmeden kimselere acısak ve keşefna açsak ma bihim minzurun. Onlarda olan bir zararı, zarar açsak. Mesela diyor ki şimdi zur diyor insanın kendi vücudunda olan zarar kendinde mevcut, yani diyelim hastalık gibi, başka bir sıkıntı gibi. Ne yaparlar? Leleccü elbette dararlar fi duyan azgınlıklarına ya mühim bocalar dururlar. Yani diyelim ki o sıkıntıyı onlardan bir yaranın için gidersek veyahut da kaldırsak hemen eski efendim bocalamalarına yine girerler. Eski hayatlarını yaşarlar öyle diyelim. Ve lekad andolsun ehaznahum. Biz onları yakaladık bir azap. Azapla yakaladık. Fema istekanu ama boyun eğmediler. Bak bu kelime de çok istekane aslında kâne yekun olmak demek. Ama diyor ki boyun eğmediler Rab, Rablerine ve ma itezarrauna ona yalvarmadılar. Bu kânenin iki türlü şey var. Kâne yekûnu var. Bir de ke, keyene yekînu var. Yekînu olunca bu baptan geliyormuş bu. Yani ikinci bir kâne yekînu. İkinci baptan olduğu zaman boyun eğmemek manasına geliyormuş yani. Evet. Hatta ta ki izâ fetahna aleyhim onları açtığımız zaman baben bir kapı neden? Za azabı şiddetli, şedidi. Şiddetli bir azap olan bir kapı yani başlarına bir sıkıntı arıcıya verdiğimiz zaman izahım bir de bakmış ki onlar fihi o azaptan dolayı müblesini ümit kesmişler. Ümit kesip efendim boynunu bükülür. Her türlü hayırdan diyor ümit keserler o zaman yani efendim Allah Teala onlardan azabı kaldırdığı zaman hemen şey azap verdiği zaman özür. O zaman diyor her türlü hayırdan ümitleri kesilir diyor. Evet. Peygamberimiz yine bu konuda şöyle bir hadis var. Diyor ki benim ve sizin durumunuz bir ateş yakıp da ateşte cırcır böcekleri ve pervaneler düşmeye başlayınca onlara engel olmaya çalışan adamın haline benzer. Ben sizi ateşten korumak için kuşaklarınızdan tutuyorum. Size tıpkı o cırcır böcekleri ve pervaneler gibi benim elimden kurtulup ateşe girmeye çalışıyorsunuz demiş. Ve huvellezi o Allah ki enşe yarattı lekum sizin için essema kulak da vel ebsar işte sema işte kulak gözler vel efte kalpler verdi. Galilen ma teşkurun. Ne kadar da az şükrediyorsunuz Allah'ın bu nimetlerine diyor. Ne kadar da az şükrediyorsunuz evet. Ve huvellezi yine o Allah ki zehra akum size yarattı fil arz yeryüzünde yani topraktan yarattı. Ve ileyhi tuhşarun neticede onun huzuruna toplanacaksınız. Efendim o sizi hesaba çekecek. Evet. Ve huvellezi yine o Allah yuhyi diriltir ve yumiti öldürür. Ve lehu onun için ihtilafü leyli ve nehar. Gecenin gündüzün birbirine ihtilaf etmesi yani birbirini takip etmesi de onun emriyledir.
Efela tâkulun, akletmiyor musun? Yani bunları yapanın tek bir Allah olduğunu görüp anlamıyor musunuz? Bel bilakis kâlu derler ki misle dediğini ney? Ma gâlel evvel. Evvelkilerin dediğini diyorlar. Yani ataların dediklerini diyorlar. Ne demiş ataları? Kâlu derler ki eyza mitna, öldüğümüz zaman mı? Ve kunna turaban, toprak olduğumuz zaman mı? Ve izamen kemik olduğumuz zaman, başka diyor rufaten de geçiyor mesela, çürümüş kemik olduğumuz zaman mı? Ve eyna biz mi lemebusun, elbette biz mi dirilteceğiz diye hem de bunu söylerken peygamberlere alayaraktan söylüyorlar. Evet. Legat doğrusu ve uydna biz vaat olunduk. Öyle diyorlar yani işte. Nahnu biz ve babalarımız haza bununla min kabl önceden. Önceden de vaat olunduk. İn haza bu değildir yani bize vaat edilen öldükten sonra dirilme illa ancak esadul evvel. Evvelkilerin masallarıdır. Dolayısıyla böyle bir şey yok diye inanmadılar, inkar ettiler. Evet. Kul de ki o zaman limenil arzu, yeryüzü kimin ve men fiha, içindekiler birlikte yeryüzü kimin diye onlara sor. İn kuntum ta'lemun, eğer biliyorsanız hadi bunu bana söyleyin diye onlara sor. Seyegulunne diyecekler ki lillahi, Allah içindir. Allah'ındır diyecekler. Kul peki sen de onlara de ki efela tezekkurun, peki fikretmiyor musunuz, düşünmüyor musunuz? Madem bunların hepsi Allah'ınsa neden Allah'a inanmıyorsunuz da başka putlara, bilmem yanlış yollara sapıyorsunuz? Kul de ki men kim Rabbus semavati sebu, yedi kat semanın Rabbi kim? Daha ve Rabbül arşil azim, büyük Rab, arşın sahibi kim diye sor. Seyegulunne lillah diyecekler, Allah diyecekler. Kul de ki efela tettekun, o zaman Allah'tan, bu tek olan Allah'tan sakınmıyor musunuz, korkmuyor musunuz diye onlara sor diyor. Evet. Kul de ki men biyedihi, kimin elinde? Ne? Melekutu kulli şeyin, her şeyin hakimiyeti, mülkiyeti, melekut efendim. Kulli şeyin, her şeyin hakimiyeti kimin elinde? Ve huve o Allah yüciri ne yapar? Korur. Yani kullarını, insanları korur. Ama vela yücaru aleyhi, ona karşı kimse korunmaz. Yani Allah'ın azabından kimse korunamaz. Veyahut da onu ki o Allah'ın azabı edecek kimseyi o Allah'ın azabından kimse koruyamaz. İn kuntum ta'lem, eğer biliyorsanız bunu bana söyleyin demiş. Evet. Seyegulune lillah diyecekler, Allah'tır. Koruyan da Allah. Efendim kendisine karşı korunamayacak, güç yetmeyecek de Allah'tır. Kul de ki fe enna tusalun. O zaman nasıl sihirleniyorsunuz? Nasıl sihire kapılıyorsunuz? Diye onlara söyle demiş. Evet. Sadakallahul azim.